Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Direkt ölüm oyunuyla başladım. Öyle heh, şimdi silahımız. Keşke seçebilseydim ama vaktim olmadı. Şimdi adam mıydı? Şurada. Adam nerede? Oyun yine yaptı yapacağını. Of, biraz fazla oldu. Yarın dur, bu videoyu cuma izleyeceksiniz. Aynen yarın ee, şey canlı yayın geliyor saat sekizde.
Breach wins.
Ee, bir de muhtemelen canlı yayında yeni bir seriye başlayacağım. Maçta açacağım. Ee, yeni bir seri. O seri ise böyle yani normal Minecraft Survival olacak. Belki başka kişileri de eklerim. E tabii gelmek isteyen varsa. Yine oynayalım. Bu sefer ne oynayalım? Ha, bir istek gelmişti. Sadece sniper. Ve tam da sniper'lık harita geldi. Şans. <laughs> Ama şey normal inşallah tabanca vardır yani. Tabancası olmaz. Sadece sniper kullanırsam az kill alırım. Tabancam zaten seçili. Ya bunu kullanmak var herhalde. Vurmadım mı onu, vurdum mu? Muhtemelen vurdum, mermi sonra geldi. Yok, bu iş zor. Yok devenin onu nereden görüyorsun ya? Tamam, biraz arkadan dalma zamanı. Şu M on dört alacağım.
Hey, neden gitti o? Aa. Ya sadece tabancayla mı oynamayı denersem? Onu deneyeceğim. Bir de T R G görevim var, onu yapmam lazım. T R G şey tüfeğim, e, nişan tüfeği. Dur, ben vurdum, o mu vurdu? Tam bir şeye girme. Tamam. Aa. Adamlar çıldırttı beni ya. Adam vardı orada. Yok. Yola devam. Cenk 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 cenk. Şu tüfekle görevim var. Onu yapmayı deneyeceğim. Acaba böyle vurabilir miyim? Zor gözüküyor ama. Bir de ben iki el, aa, iki parmak oynayanlardan. O yüzden daha bir zor. O yaptım. Oynaması çok zor.
Breach wins.
Havaya atabildiğimiz kadar ateş edelim. Kazandık. Bakayım video ne kadar olmuş. Tam bir maç daha atabiliriz. Ama bu maç e, sadece T R G silahı artı iki tane tabancayla oynayacağım. Başka silah almayacağım. Bir de şimdi aklıma geldi. Bir turnuva düzenleyebiliriz burada. Critical Ops'ta.
Ama kazanan bilmiyorum kazanan ne olacak. <laughs> Bir şey buluruz. Bu sefer e, yine savunma oyunu oynayacağım. Of, en, yine en sevdiğim harita. Yine. Böyle bir şans olamaz. Şey, bugün bir canlı yayın denemesi yaptım. E, bu işe merakı olanlara söyleyeyim. Eğer çekecekseniz can, bir canlı yayın açacaksanız YouTube'dan ilk olarak izin alıyorsunuz. Ki bu da yirmi dört saat sürüyor. Çünkü ee, yarından sonraki gün çekecektim ve gidip bir denedim. Ve bununla oynaması çok zor. Ne yapacağım I Q bilemiyorum. Orada nişancılar var mı? Nişancı geliyor gibi değil ya. Neyse. Oh, geliyor. Aa. Hayır ama. Bu maçı böyle bitireceğiz. Adam şurada mı? Bir de noskop denemesi yapacağım. Noskop. Ben de deneme yapmadan ölüyorum. Kesin adam var. Şurada. Geldim vuracağım. Geldim vuracağım. Yok. Ben çok sniper'cı değilim. Ya seviyorum burada oynamayı ama bu adamlar sniper'da da iyi. Ya ben o kadar iyi değilim. Hop, neredesin kardeş? Burada mı? Aynen. Bakalım bunu ne yapacağız. Gel bakalım.
Ana. Bir yerden ateş ediyorlar ama. Nereden? Neden ölmüyor? Ah, bunu öldürdük. Hop. Tamam. Yine bir nişancı tüfeğine geçelim. Bunda görev var diye oynuyorum. Yoksa M on dört oynamayı seviyorum. Ve burada varmış. Ama nedense ilk beni hedef alıyorlar. Şimdi adamcık. Adamlar nasıl vuruyor ya? Yalnız gördünüz mü? Adamın tam ayağının altından geçti. O sniper'cıya dikkat lazım. Ben artık tüfeğe geçiyorum. Daha çok yapamayacağım. Çünkü bu adamlar çok iyi oynuyor. Oh. Aa, taktiği yapamadım. Taktik şu. Ve kendini göstereceğim. Bakın ben buradayım diyeceksin. Geri çekileceksin. Adamlar kan çekildi. Ortaya çıkacaksın. Yok. Adamlar hiçbir şey işlemiyor. Acaba direkt gidip dalsam mı? En çok neyin mermisi var? P doksan ama A K ile dalmayı deneyeceğim. Terörist. Pat, pat. Vurmadım ben onu. Bum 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 bum. Alaka bum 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 bum. Hiç tüfek kullanmıyorum. Çünkü bunlar çok vuranlar var ama yakın mesafe savaşçıyım ben. Şekilde kullanılabilir mi ki?
Yok, adamı öldürdük.
Ege Kağan. Niye çalışmıyor?
Hadi gittim baba muhtemelen. Ben de bilmiyorum.
Işık yanıyor bak. Düştü mü bu?
Bilmiyorum bazı.
Düştü mü?
Düştü mü? Bir zaman çıkmıştı kumandanın içi.
İçi çıktı. Birisi düşürdü mü bunu?
Aynen. Düşürdü. Ne yapıyor? Ya ben bunu sniper sanıyorum, adam geliyor şuradan. Oo. Pis sıkıyor. Adam taktik yapmış. Yok ya, adamlar iyi oynuyor. Ben yine sniper'a geçiyorum. Uğraşmıyorum. Oh, bu maçın yarısında videoyu bitirmek zorunda kalabilirim. Neden? Çünkü edit yaptığım program en fazla on beş dakika yüklüyor. iki dakikada o abuk subuk dut mut ede, e, şeylerine lazım. Muhtemelen bay bay deme zamanı. Tamam, son bir kez daha oynayayım. Ama bakın kesmek zorunda kalabilirim, onu söyleyeyim. Oh. Son otuz saniye ve benim de son otuz saniyem. Olsun. Ama görüşürüz zamanı. O zaman şöyle yapalım. Maç bitti mi görüşürüz de başlayalım. Adamlar çok zor. Bir loss çekelim. Ve ben burada görüşürüz diyeyim artık. Yoksa videoyu bitiremeyeceğim. Ve görüşürüz. Muhtemelen bir kısmı kesilmiş bir video olacak. Kendinize iyi bakın. Bay bay ve oyunsuz kalmayın.